Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoya bir 5 like gelirse arkadaşım da gelecek. Doğrusu kuzenim de gelecek. Lan yine öldüm anasını avradını ya. Dediğim gibi bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bir abonemizi esirgemeyelim ya bence. Arkadaşlar bu video dediğim gibi 5 like gelirse ona göre gelecek de ben ya. Haydi yes. Burası birazcık zor ya. Evet hadi. Düşmemem lazım. Düşme düşme. GG. Yes. Hadi. Çok az kaldı. Lan. Lan tüh senin tam sonundayken ya. Abi görüyor musunuz? Hadi. Yes. Oh. Geldik. Obey. Zor burası bayağı ya. Yes oldu. Bence burası yeşil. Okey. Mavi.
Hadi abi, çok az kaldı. Ah. Basit diyecektim, öldüm. <sighs> Baya zor. Hop. Lan oğlum. Arkadaşlar ya, bu ne ya? Lan. Anayın. Küfür etmek istemiyorum bak. Yes. Okey. Heh, burası sıkıntı. Hadi abi, çok az kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da başardık. Hayır. Ne yapıyorsunuz abi ya? Arkadaşlar çok ses çıkartamıyorum çünkü şu anda saat geç. Bayağı bir.
Ben ses çıkartıyorsam özür dilerim. Bir şeyler halletmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, ablamın sesi şu anda çıkıyor mu bilmiyorum. Hakan ablamın sesi çıkıyorsa kusura bakmayın. Çünkü o da bir şeylerle uğraşıyor şu anda. Evet, şuraya yaptım geldim. Yarım saattir uğraşıyorum ya yapmaya. Burası zor. İşte zorlandığımız kısma geldik. Heh. Aslında o kadar da zor değil de. Bence zordur yani yine de. Bak bak bak, gördünüz mü? Hadi bakayım. Aha, burası sıkıntı abi. Aslında o kadar zor değilmiş ya. Ben oğlum zor değil dedik, düştük. Ulan tam ucunda düşmüşüm ha. Yapıyormuşuk. Mobizeni şuraya alayım. Hadi yapar mıyız? Yes. Arkadaşlar bu arada ablamla cezalı kağıt gelmesini bekliyorsanız aşağıdan kanalımıza yani yorumlarda belirtebilirsiniz.
Lan anayın cidden ya. Çok zor. Hadi. Çok az kaldı. Hadi geldik. Hadi. Yes. Aha. Fasulyenin faydalarına geldik arkadaşlar. Burası bayağı zor ama ben tek atarım. Hadi tekte geçiyor muyuz? Tekte geçtik. Zor dedik geçiyor abi. Var mı böyle bir şey ya? Bak bak bak. Hadi bakayım. Abi. Abi çok zor burası ya. Ama ben yaparım. Deyip yapamazsın. Hayır. Anayın. Lan ben var ya. Cidden. Ben buraya geçip geliyorum ya. Evet, şu anda şurayı yaptım lanet olası şeyi. 2 saattir uğraşıyorum ya yapmaya. Burada nereye atlıyoruz? Şöyle atlıyoruz. Yeah. Buraya spawn point'imizi alalım. Şu siyahın üstüne geldim mi? Spawn point alıyoruz. Abi. Fasulyenin faydalarına geldik. Şu tipe bak. Hadi geçtik. Duvarları değmememiz lazım burada. Tırmanalım. Burası kolay yani diye düşünüyorum. Burası çok basit ya. Evet geldik. İşte burası zor birazcık. Burada kayıt. Hadi geçtik abi. Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bana mı diyorsun?
Sana demiyorum oğlum lan. Abla sussana ya. Video sesin çıkıyor ya.
Bana mı diyorsun ya?
Evet.
Ya manyak mısın? Ben şurada yarın ne giyeceğime bakıyorum.
Yok lan sana bir şey demiyorum oğlum, ben oyunu diyorum. Evet buraya da geçtik. Pro Parkur Blaze. Görüyorsunuz. La.
Görüyorsunuz manyak bir şey yapıyoruz. Yanlış seçtik. Evet. Yanlış yeri seç. Aa, burası çok zor işte ya. Burası tamam mı? Gördük burası. Burası adamdan kopya çekiyorum ben yalnız. Lan göremedim lan. Burası mı? Aa! Geçtik lan, şansa bak. Ha, tırmanıyoruz böyle. Abi burası zor. Zor söyleyeyim ben. Eh. Oha. Abi ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Heh, ne diyorsun sen manyak? Oğlum bundan geçilir mi lan? Demek ki geçilirmiş. Eh. Kadar ezik birisiyim. Oğlum çok zor. Bu ne lan? Ah. Ah. Geçtik abi. Geçtik geçtik. Hadi bakayım. Yes. Pro parkur bileyiz. Bunların üstüne mi atlıyoruz? Herhalde öyle bir şey. Atlayıp geçebiliyor. Evet. Arkadaşlar ben proyum ya, baksanıza. Pro parkur blaze. Çık git lan. Heh. Ben burayı tekte yapar mıyım? Yapamam tabii ki. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Tam diyorum ki ben bunu tekte yaparım diyorum ve ölüyorum. İşte şom ağzım benim. Evet. Bize bunlar sökmez aslanım. Oha. Gerizekalı mısın? Ne yapıyorsun? Tutulmuş orada manyak. Tipe bak. Manyak bunlar ya. Vallahi manyak ya. Haydi geçtik.
Haydi. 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 Yes. Bu. Kolay lan burası zaten. Öyle zor değil yani. Dermişim, zormuş birazcık yalnız. Ah. Abi sen niye şarkı söylüyorsun? Herkes senin sesini sevmediğini biliyor yani. Niye durduk yere şarkı söylüyorsun ya? Sesi gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama. Manyak bu vallahi billahi manyak, kafayı yemiş ya. Kafayı yemiş arkadaşlar bu ya. Abi zıt Erenköy diyorum. Hangisine basıyoruz? Buna mı? Ben öldüm. Mor değil mi? Aynen. Pembelere basmıyoruz arkadaşlar. Morlara basıyor. Ya git bak ya. Ben geçtim önceki zekalı. Ne? Öldüm. Evet. Geçtik buraya şu lanet olsun sonunda. Bu arada lan oğlum ben ters yola mı girdim? Yo. Doğru düzgün gidiyorum ben. Lan ben ters yola girmişim. Şöyle gitmem lazımmış. Mı? Benim kafam karıştı ya. Ha. Benim şu tarafa gitmem lazım. Neyse ya, aklım karıştı. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Aşağı kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu video 5 dakika arkadaşımla geliyor. Görüşürüz, çıkalım. Bay bay.